Herkese merhaba. Güzel bir villa tanıtmaya geldim. Efeler Mahallesi'nde köşe konumda site içerisinde. Çok geniş de böyle bir yol payı var. Artı bahçesi de geniş, 5+1 ayrı mutfaklı bir villa. Satış fiyatı da 5 milyon 750 bin TL arkadaşlar. Şimdi diğerleriyle kıyasladığımızda gerçekten daha geniş, daha güzel, malzeme kalitesi, inşaat kalitesi çok daha şık bir villa izleyeceğiz. Girdiğimizde sağlı sollu geniş yeşil alanlarımız var. Bitişik nizam, müstakil girişli burası. Birazdan diğer taraftan göstereceğim. Buradan net bir şekilde gözükmüyor. Arka taraftaki evli nizam. Ama bunun cephesi ön tarafa baktığı için onunki de diğer tarafa bakıyor. Kimsenin kimseyle bir işi kalmıyor burada. Girişin belli bir kısmı aslında teras olarak, bahçe terası olarak kullanılacak alanın belli bir kısmı laminat görünümlü seramikle kaplanmış. Bazı yerlerde de küçük taş kaplamalar var. Ben bunlara hayranım. Gerçekten hayranım. Çok seviyorum. Ama çoğu yerde de kullanılmaması gerekiyor. Böyle çok kullandığında sanki ikinci sınıf bir kafede oturuyorsun, nargile içiyormuşsun gibi bir his veriyor. Bence bazı yerlerde doğru dokunuşlarla harika olabilir. Buranın da sadece alt cephesinde kullanılmış, çok güzel duruyor. Şimdi geniş bir yeşil alan var dedik. Burada havuz yapma imkanınız yok. Bunu söyleyelim. Burası site. Site içerisinde köşe konumda. Artı bundan sonra da bir yol payınız var arkadaşlar. Yan tarafında girişi, diğer taraftan hiçbir bağınız yok kimseyle. Gayet şık. 5 milyon 750 bin TL. Drone uçuracaktık ama rüzgarlı. Dengede tutamıyoruz. Yukarısı daha da rüzgarlı. Karşı taraflarda da villalar var. Çok yer tanıttık burada. 4 milyon 250 bin liraya var hemen karşıda. O biraz daha dar bundan, 3+1. Bir tane daha var 5 milyon. O 4+1. Çok var aslında burada ama şimdi bunlarla onları kıyaslayamazsınız. Özellikle bununla kıyaslayamazsınız. İçeriye girdiğimizde göreceksiniz. Girişimiz çok şık. Böyle ortada harika bir göbek yapılmış. Antrenin tam ortası mükemmel duruyor. Daha önce de bahsetmiştim. Böyle antrelere bayılıyorum. Özellikle ortada göbek yapılmışsa çok daha şık olabilir diye. Hemen üst tarafta da böyle güzel bir geometrik şekillerle kaplı. Hani bu pırlanta yüzeyli güzel bir gergi tavan yapmışlar. Harika durmuş. Şimdi giriş katımızda ne var hemen bakalım. Vestiyer yapmamışlar buraya. Büyük ihtimal yapacaklar. Pronet'in güvenlik sistemi mevcut galiba. Oraya da bir yapıştırmasını bırakmışlar reklam amaçlı. Gayet güzel bir merdiven altı lavabomuz var. Ama şu olaya bakar mısın? Çok güzel durmuyor mu? Değil mi? Harika duruyor. LED'i o kanolanın içine döşemişler. Tabii gün ışığında olsa daha net görürdünüz bunu ama beyaz renkte olduğu için biraz da dışarıdan ışık gelince çok net gözükmüyor. Sağ tarafta mutfağımız var.
Hemen onun karşısında da salonumuz var. İlk önce mutfağa bakacağız. Şöyle arkaya kadar alayım seni. Kapıyı kapatacağım. Çok geniş bir mutfak arkadaşlar. Buradan bahçeye çıkışımız da mevcut. Beyaz bir tezgah, tezgah arası da böyle biraz daha koyu renkte kahve tonlarında güzel bir seramik yapılmış. Tavana kadar yükseltilmiş dolaplarımız var. Evin şekli şemali çok güzel. Otomatik panjurlu, ses ve ısı yalıtımlı. Tabii ki fiyat konusunda son karar verecek sizsiniz. 5 milyon 750 bin TL. Artık bunun kararını siz verin. Değer mi değmez mi? Bana göre değer. Şimdi diğerleriyle kıyasladığımızda değer. Piyasa beklentileri zaten çok yüksek de piyasa da şu anda yüksek. Onlarla kıyaslayınca arkadaşlar illaki kalite istiyor insanlar. Bu da kaliteli bir ev. Tabi oralara kadar boyumuz yetişmiyor ama gayet güzel bir kullanım alanı var. Şöyle bir şuraya da göstereyim. Orada bir dolap var sanki. Bu dolabı da ekmek dolabı gibi düşünmüşler bence. Güzel olmuş. Değil mi? Harika olmuş. Gerçekten şık. Bunlar bu arada basmalı çekmeli, böyle asansörlü sistem deniliyor bazı yerlerde. Öyle de söylüyorlar. Güzel bir mutfak. Tam karşısında harika bir salonumuz var. Şimdi kapıyı bir göstereyim. Antrasit renkte kapılar kullanıldı. Ama ben salonda kapı istemezdim. Değil mi? Salon kapısız olsa böyle açık planlı çok daha güzel olabilirdi. 60'a 120 seramik var. Televizyon ünitesi olarak kullanılacak alanın arkası komple kabartma boya tekniğiyle kaplanmış. Güzel olmuş. Bunu her yerde görmeye başladık. Şimdi biri yaparsa, güzel de olursa herkes onu taklit etmeye başlıyor. Güzel de oluyor gerçekten. Yani böyle kaliteler görüyoruz. Ne kadar kaliteli ev görürsek arkadaşlar inanın birkaç seneye kadar bütün evler kaliteli olmak zorunda oluyor. Çünkü piyasadan aşağı kalmak istemiyor kimse. Satamayacak biliyor. Bu yüzden daha kaliteli yapıyorlar. Mesela bu müteahhitin bir evi vardı, hatırlıyor musun burada? Müstakil. Geçen bundan 4-5 ay önce tanıttım. Satıldı orası. Muhteşem bir şeydi. Muhteşem bir şeydi. Giyotin camlar, led ışıklar harika bir yerde arkadaşlar. Çok çabuk satıldı orası. Gerçekten orada ilk yapan oydu mesela bu kabartma boyayı, değil mi? İlk orada gördük, bir de Akbük'te gördük. Şimdi herkes yapmaya başladı. Yine müteahhit, bu müteahhit yapmıştı daha önce burayı, ilk yapanlardan hatta. Yine güzel bir şekilde geometrik şekilleri de koymuşlar. Çok da güzel duruyor. Ortada bir pusula var. Yan tarafta bir çiçek figürü var. Burada da çiçek figürü var. Çok şık durmuş. Ha, ölçtük değil mi? Söylemedim değil mi? 35 metrekare bir genel kullanım alanı var buranın. 35 metrekare, iki tarafa da çıkışımız var arkadaşlar. Böyle lafa dalınca unuttuk gidiyoruz. Unutmadan şunu da gösterelim. Bak dışarıda CNC kesim korkuluklar var. Görüyor musun? CNC kesim korkuluklar var. Şekilli böyle güzel bir korkuluk. Yukarıda da LED aydınlatmalar ve spot aydınlatmalar mevcut.
Ama merdivene bayıldım. Merdiven antresit renkte, altları beyaz ve beyaz ışık kullanmışlar. Akşamları muhteşem gözüküyordur burası. Yalıtım çok iyi. Dışarı çok sıcak olmasına rağmen evde şu anda sıcaklık yok. Koridorun sonuna kadar alayım seni. Toplamda bu katta 4 odamız var. Bir genel kullanım banyo lavabomuz var arkadaşlar. Geniş bir koridor, 60'a 120 ve 120 santim zaten genişliği var. Gördüğünüz gibi seramik dikine döşenmiş buraya. Odaların tamamı laminat. Buradaki odadan başlayalım. Odalar biraz da böyle ceviz ağacı, masif ceviz ağacı gibi çok şık duruyor. Toplamda 13 metrekare. 13 metrekarelik bir oda burası ve burada bir de ebeveyn banyosu var. Tavan yüksekliği 2.80 civarında. Gayet yüksek, geniş, güzel. Burada da ebeveyn banyosu var dediğim gibi. Vitra'nın gömme rezervuarı var. Duşakabinin iç tarafı dışarıdaki seramiğin bir açık tonunda döşenmiş. Araya beyaz derz koymuşlar ama bence bunların yerine biraz daha antresit renkte derzler kullanılırsa çok iyi olur. Çünkü banyo, lavabo ve mutfak batıyor. Çok çabuk batabiliyor. Kapı burada sıfır açılıyor. Bazıları değiyordu. Bak değmesinden korktum ama sıfır açılıyor. Lavabo ile hiçbir temas etmiyor. Ölçerek, biçerek yapmışlar. Yan tarafında bir odamız daha var. Yine bu oda da biraz daha diğerinden küçük bir oda arkadaşlar. Ama çocuk odası, ebeveyn odası, pardon giyinme odası olarak değerlendirilebilir. Yan tarafı ebeveyn odası yapıp burayı giyinme odası yapılabilir ya da çalışma odası olabilir. 10 metrekarelik bir oda burası. Bütün odalar yol cepheli. Bütün odalar yol cepheli çünkü köşe konumdayız. Onun da avantajı büyük. Devamında genel kullanım banyo lavabomuz var. Çok güzel olmuş bak. Ne güzel olmuş derseniz gömme rezervuarının arkasına iki tane led şerit çekmişler. Tabi bu rezervuar kırılmış. Klozet falan kırılmış. Değiştirecekler onu. Burada duşakabinin içinde de gösterir misin? Harika bir şekil vermişler. Suyun gideceği yöne doğru. Çok güzel durmuş. Nişin içi beyaz. Çevre antresit renkte. Yerlerde antresit. Bazı yerlerde de beyazlar kullanılmış. Seramik olarak. Güzel duruyor. Buranın kapısı da yok bu arada. Kapıyı da takacaklardır. Şimdi burada da bir odamız var. Küçük bir de balkon var. Diğer odadan da o balkona çıkabiliyoruz. Toplamda burası 12 metrekare. Seramiği bir gösterir misin? Pardon, laminatı bir gösterir misin? Çok güzel bir laminat rengi. Özellikle antresitle harika duruyor. Ama bence beyaz renk de bu Laminantın üstüne yakışırdı. Burada küçük bir balkon var. Zaten balkona çıkmayalım. Yukarıya çıkacağız. Banyo lavabonun kapısı burada. Burayı da ölçelim. Ardından yukarıya çıkalım. Toplamda burası ölçemeyeceğiz çünkü şarjı bitti. Toplamda burası bence 17 metrekarelik bir kullanım alanı sunuyor arkadaşlar. Gayet de güzel. Hatta buradan bu Yönder Koleji'nin arka tarafındaki bütün villaları görebiliyoruz. Birazdan göstereceğim. Bir gün orayı çekelim mi? Hatta bugün drone uçurabilirsem bir tekrar deneyeyim orayı. İnşaat şantiyesi gibi Efeler Mahallesi'nin genel görünümünü bir anlatayım size. Efeler Mahallesi'nde nerede villalar yapılıyor en azından bunu görmüş. 16 metrekare bu arada burası. Gayet geniş, kullanışlı. Yatak başlığı öyle bırakılmış. Bu tarafa da televizyon artı makyaj masası yerleştirilebilir. Koridordaki tavan yüksekliği de çok güzel. Ama merdivenlere hayran kaldım. Çok güzel yapmışlar. En üst katlı iki tane terasımız, bir odamız, bir de genel kullanım banyo lavabomuz var dedik. Şimdi yukarıya çıktığımızda biz sıralı şekilde soldan devam edelim. Böyle bir çık bir göster merdiven boşluğunu. Spotlar bırakılmış. Öyle çok aşırı derecede göz zevkinizi bozacak süslemeler yok burada. Çok güzel olmuş. Burada da geniş bir terasımız var. Kullanışlı güzel bir teras. Harika bir teras. Sitenin havuzunu da gösterir misin buradan? Bu sitenin havuzu arkadaşlar. Tabii çok geniş bir havuz değil ama sitede öyle geniş bir site değil. Sitenin havuzu da orada. Hazır çıkmışken gördük. Müstakil tadında. Çok da ben sitedeki havuzlar tamam kullanılabilir ama fiyata baktığımızda bence müstakil evler de alınabilir. Öyle söyleyelim. Ya da havuzlu bir ev alınabilir. Gayet güzel bir banyo lavabomuz var burada da. Harika durmuş değil mi? Niş falan mükemmel olmuş. Harika durmuş. Bir de ben havuzu çok önermiyorum ya. Şimdi geçenlerde bir müşterimiz geldi. Deniz 200 metre ev gösteriyorum. Havuz yok mu diyor. Ya havuzla bir bağdaş kuramıyorum arkadaşlar. Burası sahil kenti. Denizin dibindesiniz. Mis gibi denizimiz var. Tertemiz. Gireceksiniz, çıkıp evinize gideceksiniz. Havuzda tamam, havuz da kullanılmalı, olmalı bence. Ben ona yok demiyorum ama mümkün mertebe tabii ki denizi kullanın ki çocuklar girecek, klorlu suya girmesi çok mu iyi değil. Bu yüzden havuz çok da bence sağlıklı bulmuyorum. Kendi görüşüm bu. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazabilirsiniz. Burada güzel bir makine yerimiz var ama gömme rezervuarı falan harika yerleştirilmiş. Şimdi burada da geniş bir oda var. Burayı bir ölçelim önce. Çok geniş bir oda burası. Kullanışlı bir oda. Aquasis Otel'de gözüküyor. Birazdan hepsini göstereceğim.
Toplamda burası 25 metrekare. 25 metrekarelik kocaman bir kullanım alanı var. Artı iki terası da burası kullanabiliyor rahatlıkla. Gayet güzel, şık, tertemiz bir yer arkadaşlar. Güneş de tam karşıdan vuruyor. Ve terasımız. Şimdi arka terası kapattırıp burayı kullanabilirsiniz. Burası neden boş diyeceksiniz. Çölün ortası diyeceksiniz. Değil. Burası yeşil alan arkadaşlar. Burası devlet hazinesi. Bu yüzden bir şey yapılamıyor. Şöyle bir çevreyi göstersene bak. Karşıları bir göster. Didim'in şantiyesi burası. Efeler Mahallesi. Bütün villalar şu an burada yapılıyor. Çünkü başka bir alan yok yapılacak. Efeler Mahallesi'nden başka bir yerde villalar yok. Karşı Aquasis. Yan tarafında İmbat sahili var. İmbat sahili de güzel bir sahil arkadaşlar. Gerçekten hoş bir yer. Ama seçeneklerim arasında şimdi bazı mahalleleri sıralarsak İmbat herhalde 4. 5. sırada olur. Çünkü benim tercihlerim farklı. Ben denize yakın bir yer istiyorum diyorsanız ama denizde olsun, kışın da aktivitesi bol olsun diyorsanız tabii ki İmbat sahili çok da önerebileceğim bir sahil değil. Kışın orada kimseyi bulamazsınız. Yazın aktif şekilde kullanılıyor. Yan taraf otel zaten. Otelin hizmetlerinden faydalanamıyorsunuz bu arada. Otelle aranızda kocaman bir duvar var. Ama ben otelde tatilimi yapmak istiyorum diyorsanız daha eğlenceli geçebilir. Oradaki evlerden bahsediyorum. Çünkü orada havuzlu güzel evler de çok yok. Buradaki evler gibi kıyaslamayın. Şu tepeyi bir göstersene, şu tepe kısmı. Sınav Koleji'nin yan tarafı. Orada da lüks villalar yapılıyor. Şu anda da rakamlar 10 milyon civarında. Şaşırdınız değil mi? 10 milyon civarında Didim gibi bir yerde Efeler Mahallesi'nde fiyatlar çıktı. Çıktı. Çıkıyor da. Durmadan da artıyor. Bence şimdi onunla bunu kıyaslıyorum. Bu ev bence ondan daha güzel o 10 milyonluk evlerden. Şöyle alayım seni, rüzgardan sesim de net anlaşılsın. Biraz böyle içimi dökeceğim de o yüzden. Bu arada İsmail abi de gelmiş bak. Şu evi de biz vermiştik hatırlarsan. İsmail abi de gelmiş, taşınıyor. Güzel bir yer arkadaşlar. Burada İsmail abi de kesin izler bunu. Karşıda görüyoruz onu da. Güzel bir yer. Şık bir yer. Tertemiz bir yer. Kendinize çok iyi bakın. Ev çok güzel, köşe konumda. Havuzlu site içerisinde. Ama bence havuzu çok kullanmazsınız ki zaten sizin çok güzel bir eviniz olacak. Buradan denize de ulaşım çok da uzak değil.